Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde motorinin litre satış fiyatına altmış altı kuruş zam yapıldığı açıklandı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'nın yani E P G İ S'in, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamaya göre, bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere motorinin litre satış fiyatına altmış altı kuruş zam yapıldı. Fiyat artışının ardından motorinin litre satış fiyatı İstanbul'da ortalama dokuz virgül otuz altı liradan on virgül sıfır iki liraya, Ankara'da dokuz virgül kırk altı liradan on virgül on iki liraya, İzmir'de ise dokuz virgül kırk dört liradan on virgül on liraya yükselecek. Peki bu zam hakkında sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.